Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte RWA projeleri yani Real World Asset coinlerini incelemeye çalışacağız. Nedir bu Real World Asset? Geçtiğimiz haftalarda fazlasıyla gündem olan ve yatırımcılarına da fazlasıyla para kazandıran bu Real World Asset coinleri ne anlama geliyor arkadaşlar? Gerçek dünya projelerini kripto dünyasına aktarmak. Yani ne olabilir bu? Örneğin emlaklar, örneğin kredi imkanları veya işte farklı aklınıza ne geliyorsa altın, gümüş ve bunun gibi farklı madenlerin kriptolaştırılması üzerine bir proje diyebiliriz Real World Asset coinleri için. Burada ben kendi favorilerimi, kendi takip ettiğim projeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım ve bu nedenle bu video herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi içermez arkadaşlar. Tamamıyla kendi fikirlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. TrueFi bu projelerden bir tanesi, bir diğeri Ondo Finance ve bir diğeri TokenFi. Şu an itibariyle zaten bu 3 projenin de yükseliş yakaladığını görüyoruz. Bunun sebepleri hakkında da konuşacağız. Bu projeler aynı zamanda Ethereum ağında olduğu için Ethereum'dan da etkilenebilirler. Ethereum biliyorsunuz ETF'leri onaylanmasıyla birlikte gerçek dünyaya bir adım attı diyebiliriz. Artık Ethereum'u Amerika borsalarında bir borsa fonu olarak işlem görmeye başladığını göreceğiz ve bu gerçek dünyaya bir adım, bir entegre anlamına geliyor. Bu nedenle aslında Real World Asset coinleri, özellikle Ethereum ağındaki projeler bence biraz daha değerli olabilir. Kendi takip ettiklerimi burada dediğim gibi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Daha detaylı bir şekilde de zaten inceleyeceğiz. TrueFi demişken TrueFi'nin sitesinden başlayalım. TrueFi bir kredi platformu arkadaşlar. Şöyle aslında daha detaylı bir şekilde inceleyelim. TrueFi nedir? TrueFi teminatsız kredi verme alanında yenilikçi bir yaklaşım sunan bir kripto para projesidir. Kasım 2020'de hayata geçirilen TrueFi blockchain teknolojisini kullanarak kredi verenler, borç alanlar ve portföy yöneticilerini bir araya getiren akıllı sözleşmelerle çalışır. Yani görüyorsunuz gerçek dünyada aldığımız işte krediler, yapmış olduğumuz portföyler, portföy yönetimleri vesaire aslında burada TrueFi üzerinden kripto alanına taşınmış. Bir diğer proje Ondo Finance yine önemli projelerden bir tanesi ve fazlasıyla yatırım alan projelerden de bir tanesi olduğunu belirtelim. Burada kendilerinin aynı şekilde siteleri de var. Onu da söyleyelim. Burada TrueFi'nin de aynı şekilde sitesini zaten az önce gösterdik. Ondo Foundation'ın da aynı şekilde kendilerinin bir web sitesi var arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar zaten detaylı bir şekilde inceleyebilir. Burada yatırım aldığı şirketleri görüyorsunuz. BlackRock, Coinbase, Injective, Mantle, Polygon gibi şirketlerden ve burada işte diğer hepsini de görüyorsunuz zaten. Bunlardan yatırım almış Ondo Finance ve güzel bir şekilde geliştiklerini de belirtmek istiyorum. Ondo Finance nedir? Onun da detaylı bir şekilde analizine bakalım. Ondo Finance Finansal dünyayı daha kapsayıcı ve etkin hale getirmeyi amaçlayan bir girişimdir. Kayman Adaları'nda kurulan bir vakıf olan Ondo Foundation tarafından yönetilen bu platform, zincir üstü kurumsal kalitede finansal ürün ve hizmetler sunarak yeni bir finansal dönemin öncüllerinden olmayı hedefliyor. Ondo'nun temel misyonu tokenlaştırılmış gerçek dünya varlıklarının benimsenmesini ve zincir üstü finansal protokollerinde kullanımını teşvik ederek finansal sistemleri daha erişilebilir ve verimli hale getirmek. Yani bu RWA projelerini çok daha fazla kullanışlı hale getirebilmek ve bunların zincir üzerinde kullanımlarını artırabilmek üzerine de diyebiliriz. Projenin ana amacı bu yönde diyebiliriz. Bir diğer projemiz TokenFi arkadaşlar. TokenFi'yi daha öncesinde de pek çok kez duymuşsunuzdur. Çünkü Floki biliyorsunuz ünlü meme projelerden bir tanesi. Onunla işbirlikleri var. Hatta aynı çatı altında olduklarını da belirtebiliriz. Yine aynı şekilde Ethereum ağında işlem gördüğünü belirtelim. Bu nedenle yine aynı şekilde TokenFi'nin de değer kazanabileceğine inanıyorum. Aynı şekilde TokenFi'nin de kendi web sitesi olduğunu görüyoruz ve aynı şekilde TokenFi'da diğer RWA projelerinde olduğu gibi güzel yatırımlar alıyor. Burada kendi web sitesinde zaten daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz dileyen arkadaşlar için. Peki TokenFi nedir? Bunu da yine hemen hızlı bir şekilde inceleyelim. TokenFi herkesin bir satır bile kod yazmadan gerçek dünya varlıklarını yani RWA'ları tokenlaştırılmasını ve kendi tokenlarını yaratabilmesini sağlayan bir blockchain platformudur. RWA ve tokenizasyon piyasasının 2030 yılına kadar yaklaşık 16 trilyon dolarlık bir endüstriye dönüşmesi beklenmektedir. Floki ekosisteminin bir parçası olan ve Floki DAO tarafından yönetilen TokenFi platformu ise bu giderek büyüyen endüstriye de katılımı kolaylaştırmaktadır. TokenFi geliştiricilere teknik problemlerle uğraşmadan üretecekleri token'ın faydasına ve işlevine odaklanma fırsatı sunmaktadır. Yine burada da aslında zincir üzerindeki RWA projelerin çok daha yaygınlaşmasını, çok daha fazla kullanıcı tarafından kullanılabilmesi açısından bir çalışma, bir proje olduğunu görüyoruz ve burada asıl dikkatimizi çeken konunun RWA ve tokenizasyon piyasasının 2030 yılına kadar yani 6 sene içerisinde 16 trilyon dolarlık bir endüstriye dönüşmesi bekleniyormuş. Yani gerçekten büyük bir piyasa ve bu piyasada bu projelerinde elbette yer alma çabası olacaktır. Bunları yakından takip etmekte fayda olduğunu en azından düşünüyorum. Grafiklerine bakacak olursak grafik aşamasına da hemen hızlı bir şekilde bakalım. TokenFi'nin geçtiğimiz haftalarda all time high seviyesine ulaştığını görüyoruz. Mart ayında all time high seviyesine ulaşmış ve 0.24643 seviyesine ulaşmış olduğunu görüyoruz. Şu anda biraz daha çekilmiş durumda. Tabii Bitcoin'deki o çekilmeyle birlikte pek çok projenin sert düşüşler yakaladığını görmüştük. Yavaş yavaş buradan bir tepki bulmuş gibi gözüküyor. Bakalım, umarız bu şekilde devam eder ve ilerleyişini sürdürebilir. Bakacak olursak %47'ye varan neredeyse tepeden itibaren bir çekilme yaşamış durumda. 0.14 380 bölgesi burada ilk önemli hedef noktası olabilir. Daha yukarıda 0.16 597 ve 0.19 530 bölgesi yine önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum. Destek noktası olarak 50 günlük hareketli ortalama 0.10780 bölgesinde önemli bir destek noktası oluşturabilir. Daha aşağıda 0,093 bölgesi yine önemli bir destek noktası olabilir. Ondo'dan devam edelim. Ondo şu anda all time high seviyelerine ulaşmış durumda arkadaşlar. 1.15 dolar seviyelerinden işlem görüyor. Özellikle 1,04 dolar bölgesi önemli bir direnç noktasıydı ve bu noktanın üzerinde günlük olarak hareketini sergiliyor. Bu noktaların üzerindeki kalıcılıklar ilerleyen süreçte 1.2, 1.4, 1.5 dolar seviyelerini hedeflememize yardımcı olacak ama asıl hedef noktaları 1.6 ve 1.9 dolar seviyeleri olabilir diye düşünüyorum. Bunun sebebi de şu. Ben bazı noktalarda arkadaşlar Fibonacci hız direnç seviyesini kullanıyorum. Buradan mıknatısı da açarak hemen hızlı bir şekilde bakalım hangi noktaları bizlere gösterecek. Şöyle hemen hızlı bir şekilde çizecek olursak tepe noktasını da alacağım buradan. Ortalama olarak baktığımızda burada 0.25 bölgesinin çalışmış olduğunu görüyoruz destek noktası olarak ve yukarı bölgede 0.38 bölgesi, bazen de 0.25 bölgesinin yine aynı şekilde çalışmış olduğunu görüyoruz. Benzer hareketlerin sergilenmesi durumunda 1.6 dolar ve 1.90 dolar seviyeleri gerçekten beklenebilir diye düşünüyorum. Tabii RWA projelerinde ve Ethereum ağındaki hareketliliğe bağlı olarak bu noktalar çok da uzak olmayabilir. Tabii bunlar tekrar tekrar söyleyelim. Benim kendi tahminlerim, kendi analizlerim, bunun da altını çizelim. Herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Son olarak TrueFi'nin grafik analizine bakacak olursak TrueFi'da farklı durumlar söz konusu. TrueFi diğer projelere kıyasla biraz daha eski bir proje arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak örneğin 2021 yılında başlamış, Binance'de listelenmiş ve ardından güzel hareket, güzel bir performans sergilemiş ve 1 dolar seviyelerine kadar ulaşmış. Ama ayı piyasasında ne olmuş? Elbette pek çok projenin yaşadığı gibi %90, %95 seviyelerinde çekilmeler yakalamış. Şöyle sizlerle paylaşalım. %96 seviyelerinde neredeyse bir düşüş yakalamış. Şu an itibariyle biraz daha yukarı doğru tırmanmaya çalışıyor. Özellikle geçtiğimiz aylarda RWA projelerinin tekrardan revaçta olmasıyla birlikte kendisi de TrueFi'da kafasını yukarıya doğru kaldırmış ve hareketini sergilemeye çalışıyor. Burada TrueFi için ilk önemli hedef noktası 0.16600 bölgesi olabilir diye düşünüyorum. Bu noktaların üzerinde 0.19500 ve 0.29 bölgesi yine önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum. Buraların üzerinde tabii ara direnç bölgeleri oluşabilir ama 0.52 bölgesi, 0.70 bölgeleri sırasıyla yine önemli hedef noktaları olacak ve daha yukarıda 1 dolar bölgesi TrueFi için önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum. Destek noktalarına baktığımızda burada özellikle 0.13.300 bölgesi ve 0.11.500 bölgelerinin sırasıyla önemli destek noktaları olabileceğini ve daha aşağı noktada 200 günlük hareketli ortalama 0,087 bölgesinin de aynı şekilde önemli bir destek noktası oluşturabileceğini düşünüyorum. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. RWA projeleri şu sıralar fazlasıyla dillendiriliyor. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. En azından bildiklerimi, kendi fikirlerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.